Bu şiir yaşlı gözlerden tüm Batmanlı arkadaşlarına, bir de Cadı Ela'ya gelsin. Prangalar eskittim arkamdan. Hasretin, hasretin kederim oldu. Mahkum etti kendini. Kim bilir, kim bilir, müebbet yerim belki de. Bir yanıma ateş sardı artık. Bir yanım tutsak. Ranzalar da bir başka soğuk bu akşam. Titretiyor tüm bedenimi. Yağ yağarak yerlere basıyorum. Yüreğim direniyor. Çaresizim. Kimse yok mu? Sesimi duyacak birileri yok mu? Nasıl damlalar çoğalıp umman olabiliyorsa sen de öyle çoğalıyorsun içimde. Damla damla. Tükettik bir ömrü. Bir günde bıraktık geride. Ömür ömür yenik düştü sana. Bir de kendine. Ödül yalnızlık olsun artık. Vurun iskembeli. Bitirin şu ömrü. Kesin şu nefesimi. Acıtmıyor artık hiçbir şey. Hissetmiyorum. Sana son bir çift sözüm var. Seninleyim. Sendeyim. Ve ama sadece, ve ama sadece, sadece susarak ölüyorum. MC Muto 2010. Artık gelme. Gelme, istemiyorum seni. Yıkma hayallerimi. İçime hapsedemem seni. Ben ancak çekerim, çekerim kendi derdimi. İstemiyorum hayatımda artık aşk ve sevgini. Bak güzelim, ben senin bildiğin insanlardan değilim. Ellerim nasırlıdır, elini tutamam. Gözlerim esrardan kızarıktır, gözlerine bakamam. Sana yaşamak için, sana yaşamak için söz veremem. Belki yarına çıkamam. Birine aşkım dersem başkasına bakamam. Esrarım varsa boş sigara yakamam. Kollarım façalıdır, seni kollarıma takamam. Kafam daima güzeldir be güzelim. Güzel kafayla karşına çıkamam. Ben ortamcıyım güzelim. Aşkı kafama takamam. Demiştim ya güzelim, bana umut bağlama. Ben belki yarına çıkamam. Ben belki yarına çıkamam. Ben belki yarına çıkamam. Bunlar benim yaşam tarzım. Bunlara dayanabilir misin? Yıllarca, yıllarca hep birini bekleyebilir misin? Kızarmış gözlerim için, kızarmış gözlerim için hayal kurabilir misin? Façalı koluma, façalı koluma çekinmeden girebilir misin? Benim gibi, benim gibi serseri bir ortamcıya sevgilim diyebilir misin? Diyemezsin güzelim, diyemezsin. Benim gibi bu hayatı bilemezsin. Sen istersin ki okula gittiğinde kolunda sevgilin olsun. Ben de isterim karşıma çıkacak adam ortamcı olsun. Sen bilezik takmazsın iz olmasın. Ben de kolumdaki kelepçeyi saklarım söz olmasın. Sen hayallerini